Merhaba arkadaşlar. Türkçe deyimlerle ilgili videoya devam ediyorum. Gafil baş, düşmana eş. İşlerinde hazırlıksız olan insan her zaman zor duruma düşebilir. Gagasından yakalamak. Bir kimseyi karşı koyamayacak duruma getirmek. Zayıf noktasından yakalamak. Gagayı ıslatmak. Azıcık içmek. İçki içmek. Rüşvet almak. Çıkar sağlamak. <clears throat> Garaz bağlamak. Birine karşı kin beslemek. Garazı olmak. Birine karşı kötülük, kin beslemek. <clears throat> Gavur ölüsü. Oldukça ağır. Gavura kızıp oruç bozmak. Bir başkasının hatasına kendini zarar ile karşılık vermek. Gazali Rana. Güzel, hoş, ceylan gibi sevgili anlamında. <clears throat> Gazel okumak, gazel söylemek, oyalamak veya kandırmak üzere boş sözler söylemek. Boş ve gereksiz şeylerle karşısındakini kandırmaya çalışmak. Gece gündüz dememek. Vaktin uygun olup olmadığına bakmamak, vakit seçmemek. Sürekli olarak ara vermeksizin bir iş yapmak. Durmaksızın bir işle meşgul olmak. Dinlenmek için dahi ara vermeden çalışmak. Gebe olmak. Bir şeyin olma ihtimali bulunmak. Hamile olmak. Geçmişi kandili, sövgü. Geçmişi olmak. Aralarında eskiye dayanan dostluk, arkadaşlık olmak. Aralarında kırgınlığa yol açacak bir durum geçmiş bulunmak. Bir durumun daha önce geçmiş bir evresi bulunmak.
Geçmişini kurcalamak. Geçmişini araştırarak kötü amaçla kullanmak için birisiyle ilgili bilgi edinmek. Geçmişlerini karıştırmak. Birinin ölmüşlerini yermek veya onlara sövmek. Geçti burun pazarı, sür eşeği Niğde'ye. Fırsatı kaçırdın. Yeni bir fırsat yakalamak için hiç durma anlamında bir söz. <clears throat> Gedik kapamak. Küçük bir ihtiyacını karşılamak. Az da olsa bir gelir kaynağı bulmak. Küçük bir ihtiyacı karşılamak. Küçük bir problem de olsa sıkıntı oluşturan durumu ortadan kaldırmak. Gelip çatmak. Vakti gelmek, kaçınılmaz olmak. Gem almamak. Söz dinlememek. Gemi aslanı. Gösterişli, işe yaramayan adam. Gemini kısmak. Bir kimsenin üzerindeki baskıyı artırmak. Gemisini yürütmek. Bir işi hiçbir engel tanımadan sürdürmek. İşini yoluna koymak. Bir sıkıntıyla karşılaşsa dahi bunu alt etmeyi bilen uyanık kimse için söylenir. Geniş bir nefes almak. Sıkıntılardan kurtulup rahatlamak. Önünde başka bir engel bulunmamak. Geri basmak. Geri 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 gitmek. Geri tepmek. Kendine yapılan bir harekete bir benzeriyle karşılık vermek. Öç almak. Planı ters tepmek. Gık dememek. Yakınmamak, ses çıkarmamak, karşı çıkmamak.
Gırgıra almak, alaya almak. Gırgır geçmek, biriyle alay etmek, eğlenmek, dalgasını geçmek. Gırtlağından kesmek, herhangi bir amaç için yiyeceğinden kısıntı yapmak, boğazından kesmek, tasarruf etmek, yiyecek parasını kısıtlamak. Gider ayak, gitmek üzereyken. Gidişini beğenmemek, bir kimsenin davranış, tutum ve durumunu beğenmemek, yanlış bulmak, kötü yola gireceğini düşünmek. Türkçe deyimlerle ilgili videoya devam ettim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.